Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay ve çok hızlı ilerleyen güzel bir örnek hazırladım. Hemen örneğe yakından bakalım. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek kolay ve hızlı ilerlediği için ben artan iplerimden yaz ve e, bahar aylarında kullanabilmek için bir battaniye başladım. Onu da size göstermek istiyorum. Artan ipleri değerlendirdiğim için rengarenk bir battaniye olacak ve örnek gördüğünüz gibi bu battaniyeye de çok yakıştı. Ve dediğim gibi gerçekten çok hızlı ilerliyor. Bu arada hemen battaniyeyi kaldırmak istiyorum. Örneğin sayılarına değinmek istiyorum. Örnek on üç ilmek ve katlarından oluşuyor. Hemen örnek üzerinde göstereceğim yine. Örneğimiz buraya kadar on üç ilmek. Örneğin daha anlaşılır olabilmesi için ben sizlere iki motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için yirmi altı ilmek artı iki de kenar ilmeği ekleyerek toplamda yirmi sekiz ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğin yapılışına hemen geçelim. Kenar ilmeğini aldıktan sonra iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve arkasından dokuz tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için yine iki ilmeği sola doğru kesiyorum. dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüze ve ikinci sıraya geldiğimde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Ön yüze ve üçüncü sıraya geldik. Yine kenar ilmeğinden sonra ilk iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve yedi tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. yedi tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve dördüncü sırada ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Ön yüze ve beşinci sıraya geldik. Yine kenar ilmeğini aldıktan sonra ilk iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve şişimi bir defa doluyorum. Bir düz, doluyorum. İkinci düz, doluyorum. Üçüncü düz, doluyorum. Dördüncü düz, doluyorum. Beşinci düz ve son kez doluyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. İkinci düz. Doluyorum. Üçüncü düz. Doluyorum. Dördüncü düz. Doluyorum. Beşinci düz ve son kez dolayarak iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüze ve altıncı sıraya geldiğimde ise bütün ilmeklerimi burada düz olarak örüyorum. Dolamış olduğum ilmekler de dahil.
Örneğimizi arkalı ve önlü toplamda altı sıra örerek bitirmiş olduk. altıncı sıradan sonra yine ilk sıramıza dönerek örneği baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.